Aşık maşukunu durmadan arar. Muhabbetsiz geçen gün ihvana zarar. Tabii bu meslekten etmedin firar. Gel bir görüşelim yahu, neredesin? İstihareyle bulmuştun bizi. Bekliyor yolunu acizin gözü. Ölsem de terk etmem kardeşim sizi. Gel bir bilişelim yahu, neredesin? Yüzünü görmüyor, soruyorum elden. Geçen günler ise düşmezdin dilden. Sağlam teslimiyet, bağlansan belden. Gel bir buluşalım yahu, neredesin? Geçtik mektubundan, gelmiyor selam. Hak rezzak alem, çekmeyin elem. Mevla huzurunda şahittir kalem. Gel bir sarışalım yahu, neredesin? Yaz kış demeyip her an koşarken, muhabbette ihvanları aşarken, ağlayarak sohbetlerde düşerken, gel bir alışalım yahu, neredesin? Dersini alırken çöktüğün dizler, kardeş, nereye gitti o kadar sözler? Bekleyi bekleyi kırıldık bizler. Gel bir barışalım yahu, neredesin? Sizi bizden sorar bazı yarenler. Bu meslek içinde gonca derenler. Bizi çok ileri geçti erenler. Gel bir erişelim yahu, neredesin? Hubbu dünyaya nefsimiz kandı. Acep bu alemde ölmek mi sandı? Yıkıldı her halde feyziğin bendi. Gel bir çalışalım yahu, neredesin? Ölsem ihvanlardan ayrılmam derdin. Halin inkar etme, çok şeyler gördün. Acep nereden artıyor senin bu derdin? Gel bir bilişelim yahu, neredesin? Kalemdar gibi kendini vurma. Bilen var derdini, ayardan sorma. Küsüp de yakana, yalnız durma. Gel bir sarışalım yahu, neredesin?